Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ulyysses ve burası benim evlerim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Beğenmeyi, abone olmayı ve tavsiyeler için yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda canlı yayındayız. Kendine gel, takip et. Seviliyorsun. İyi seyirler. Tüm.
Hoş geldin YouTube. Şövalyeye bakıyoruz. Evet şövalye. Bambaşkayız. Hep yeniliyoruz. Bu sefer yeneceğiz. Gerçi bir süredir yeniyoruz ha. Şey şansımız yerinde. Ben yine iki kat can veren Kadim Kral'ın küllerini alacağım. Bir de e, nerede o? Yaygın yoldaş veren. Yaygın eşya, yaygın yoldaş ha. Bir de yoldaşla başlayacağım. Benim klasik başlama. Canımı iki katına çıkar. Yoldaşla başlat. Ben başka bir şey istemem ama köylü de atma ya. Köylü de atma abi. Tamam, köylü milletin efendisidir tamam. Eyvallah ama bana köylü atma. Bana köylü atma. Bana bunu yapma. Bana şimdi para ver bari. Para. Para. Para ver. Tamam beş geldi güzel. Güzel gidiyoruz güzel. Şövalye durup dururken hasar alıyor. Şu köylü yerine bir tane şifacı atsın şimdi bize var ya, bir tane şifacı. Başka hiçbir şey yok. Bir an acaba altı atmaz mı diye düşündüm. Attı. Attı canı sağ olsun. Şifacım geldi. Geldi iki gözümün çiçeği. Her aşama başlangıcında bir tane noktalı yeri tamamlama eşyası aldık. Şu gözü aldık. Çok iyi. Aşırı iyi. Ne diyeyim ki? dört. Bunu da kapat. dörtte kapatmıyorum. dörtte bunu kapatalım. beşte bunu kapatalım. altıda da bunu kapatırız. Tertemiz. Şimdi kılçıksız ilerliyoruz diyeceğim, olmayacak bak. Yine yine batıracağız. Şunu şuna verelim abi. Şunun özelliğini kullanırız. Klarnet geldi. Gırnatacı. Ne bu? Bir yetenek kullandı. yüzde on şansla bir altın para kazan. Yok abi. Yok abi. Para biriksin. Para yok zaten. Para yok. Fak fakir kaldık orada. Sen şimdi dört vuruyorsun ya. Sen şunu bir al. Sen de bunu al. Al, kılçıksız. Kılçıksız. Şimdi atma zaten. Bak üç tane bir at. Bana üç tane bir ver. Bir tane beş ya da iki atma.
beş, beş. Tamam. Şunu şuna ver. Güzel. Güzel abi. Alalım abi. Gümüş para veriyormuş. Tek bir zarla tamamladığımızda. Güzel. Alalım. Belki işimize yarar. Şunu kapatalım şöyle. Geri alır mısın o kartı? Sağ ol. Attığı zara bakar mısın ya? Attığı zara bakar mısın ya? Bir bir atıyor ya. Karşıda dört tane, dört tane düşman varsa veya daha fazla ekstra bir zar atacağız abi. Tertemiz özellik bence. Birazcık hasarlayacağız ama yapacak bir şey yok. Casus gez, bana gezgini atsana ya. Bir de şu şey itemini alsak. Full dosta vurma itemini alsak.
Para da birikmesi lazım ya. Para niye bu kadar az birikiyor ya, anlamadım şu an. Garip bir şeyler var oyunda ama. Ne yaptınız, oyunu mu şey yaptınız ya? Şimdi Dragur'u mu kapatsak? Bunu zaten kapanmıyor. Bari Dragur'u kapatalım şöyle. Hani şöyle yapmak daha mantıklı şu an. Bir gezgine vur. Ya gitti bana vuruyor ya. Güzel, güzel, güzel. Güzel abi, tertemiz. Sen bir kapan bakalım. Sen de bir kapan. Şunu kullanalım abi. Bizi ekstra zorlamasın. Sen de kapan. üç mü? Üçlü açıldı ya. Neyse tamam. Kazasız belasız geçtik ya. Almayacağım eşya falan. Şunu kapatalım en azından. Şunu hasarını düşürelim. Çok iyi. Şöyle yapacağım. Bunu başka türlü indiremeyiz. Tamam, tertemiz. Bir şey diyeyim mi? Çok gidemeyeceğiz ama ya. Çok bir yolumuz yok yani. Hatta kaybettik bile galiba. Galiba galiba buraya kadarmış.
Şunu alalım abi. Bu güzel bir şeye benziyor. Bir de resetleyelim abi. Bir de yenile bakayım. Tamam. Biz kaybettik gibi ama hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı diyelim. Kaybettik ya. Buradan dönmez gibi. Hepsi Ozan'a vurmaz. Hepsi Ozan'a. Hiç elim gitmiyor o yüzden şu an oynamaya. Hiç elim gitmiyor şu an oynamaya. Şunu kapatalım en azından. Aa, Ozan'a vurdular lan. Dur bakayım. Usta, Ozan'a vurdular. O kadar kötü oynadım ki. O kadar kötü oynadım ki şu an. O kadar kötü oynadım ki. Hak ettim yani şu yenilgiyi. Şu yenilgiyi hak ettik yani. Şu yenilgiyi hak ettik. O kadar kötü oynadım çünkü. Tamam. Daha sakin. Şey değil mi? Farklı özellikler mi kullansak? Bak gri zar alalım. Kalkanımız artsın abi. Sen yine iki kat ver ama kalkanımız da artsın. Tamam, güzel. Bu sefer yapacağız. Bu sefer in- inanıyorum ben. İnanmak başarmanın yarısıdır demişler. İnşallah doğrudur. <gasps> Yanlışlıkla hasar yedik yine ya. At at. Allah'ın cezası oyun.
Prenses. Tamam, prensesi de severiz bu arada. Güzel. Ben bunu bekliyordum zaten. Güzel. Prenses hasar alırsa biz hasar alacağız. Bir de biraz azaltıyor her tur rakibin şeylerini. Çok iyi. Bir tane daha sarımsak geldi. Güzel abi. Bir tane daha sarımsak geldi. Tak diye kapattı mesela, anladın mı? Hiç bizi uğraştırmıyor. Şunun hasarını düşür abi. Şunu da şuna ver. Tamam, tertemiz. Tertemiz abi. Geri al. Geri al onu sen. Şuraya at. Kapattı mesela ya lavuk. Bugün şans mı diyeyim ne diyeyim. Bugün hiçbir şey yanımıza değil abi. Bugün sağ olun takipçi makipçi geliyor. Konuda şanslıyız. Canınız sağ olsun. Ama böyle oyun konusunda bugün çok şanssızız yani. Önce Bus Simulator açtık. Orada bir orada bir kanser olduk. Böyle bir hafif bir çıldırır gibi olduk. Bir Dice and Fold geçelim dedik. Onda da pek işler pek iyi gitmiyor gibi ama hadi hayırlısı. Bu ne abi ya? Attığı zarlara bak ya.
Bak bu güzel. yüzde on şansla düşmanı kapatacağız. Mis gibi. Tertemiz. Para biriksin biraz. Bak pek harcamayalım. Para biriksin. Şu on biri vurması aşırı kötü bir şey. Ama ne yapacağız biz? Teki bırakalım. İkilileri bunlara kullanacağız artık. Ne yapalım? Şunu da kapatacağız böyle. Güzel. Kalkan versen ona bir. Bir atana kadar böyle abi, yapacak bir şey yok. Bir atana kadar böyle. Ver muhafız ver. Kalkanımızı arttırır. Güzel abi. Bütün parayı ona bastım ama noktalı yuvayı tamamlanınca diğer noktalı yuva da tamamlanacak. İkili ikili. Tamam. Dragon'u kapatalım önce. Buna kalkan verelim. Çok vurmasın. Güzel, zaten ona vurmadı. Tertemiz. Tertemiz. Bak şimdi ya. Hayvan gibi hasar yiyeceğiz burada. Attığı zarlara bak. Max böyle giderim ya. E, aldığımız item işe yaradı en azından. Laps diye kapandı. Böyle yapacağız abi. Tak diye kurtulalım. Kırmızı zar ver abi. Goblin gözünü alamıyoruz. O güzel aslında ama. Dur. Dragon'u kapatalım abi. Geri alamıyor muyum ben onu? Niye alamıyorum lan? Neyse sağlık olsun. Ne yapayım ki? Ne diyeyim? Tamam, Dragon'u kapatalım abi önce. Peki.
Şundan şunları kapatalım. Buna da bir on kalkan verelim şövalyeye. üç üç geldi abi, çok iyi. Bir şey yapamıyoruz bunlarla. Yapacak bir şey yok. Tamam, tertemiz. Şunu atarız. Tertemiz. Kapatıldığında on canla geri açacağız abi. Sevdim. Vazgeç abi. Muhafız iyidir şu an. Muhafızla iyi gidiyoruz. Sen muhafıza can ver. Şimdi en çok sen vuran ama sen kapanınca da arkandan bir şey açılacak senin ya. Şu, şunu kullan abi. Kalkan gelsin ona bir. Şöyle yapabiliriz aynen. Güzel. Kötü değil, iyi de değil. Güzel. Melek geldi. Meleği kapat abi sen. Şunu da aktifleştir bakayım. Bir canı kaldı ya. Bir canı kaldı ya. Tamam, tertemiz. Tertemiz. Tamam. Kırmızılar atma ihtimalini üçe katladık. Çok iyi. Şimdi bu sadece renkli zarlardan hasar alıyor değil mi? Bizim ne yapmamız lazım? Bizim önce bunu açmamız lazım. Aha, açtık. Tertemiz. Tamamladık. Şimdi şuna vereceğim. Tertemiz. Kılçıksız. Kahraman açmadık. Yaratık pulları. Boss'tan yaratık pulları düşürdük. Kahramanın canı beş puan fazla, oyuna başla.
Bu zinet eşyası çok saçma ya bence. Bence aşırı saçma abi. Zaten ikiye katlayan bir eşyam var. Niye beş can fazla, beş puan fazla oyuna başlayayım ki? Allah Allah. Ekstrası ne acaba? Ben anlamadım. Bir item daha var böyle mesela. Garip geldi ama YouTube. Şövalyeyi de tamamladık. Sıradan devam ediyoruz abi. Daha bir, bir sürü karakter var. Hepsini açacağız. Hepsini oynayacağız. Veba Doktor'u unutmadık mesela. Veba Doktor'u bizi fena kanser etmişti. Mesela korsan oynarız bir dahaki bölüm. Bakarsın da korsan gelir. Bilemem YouTube. Bir dahaki bölümde göreceksin. İzlemeyi unutma. Seviliyorsun. Beğenmeyi de unutma. Haydi görüşürüz.